Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda eski bir arkadaşım var. O da askerlik arkadaşımdı.
Eski bastım.
Kendisi Çingene. Berkay merhaba de.
Bu kadar mı amına?
Oğlum Berkay, adamla kilitlendik lan böyle. Berkay, alacak mıyız maçı?
Zor.
Ay, ay, ay. Blue chains, gold teeth, Air Force Ones on my feet, red ball chain down all the way.
Neden? Madem Türksün göster ülküsün ha.
Gobi. Oğlum işareti nasıl atıyorduk ya?
Arkadaşlar bu arada Berkay bedensel engelli bir arkadaşımız. Ne, ne oldu oğlum?
Siktir amına koyayım. Aşağıdan geliyor Yusuf, soldan. Bir tane daha. Bir tane daha.
Daha ne yapayım Berkay? Berkay geçen gün ne oldu biliyor musun?
Ne oldu kanka?
Yolda gidiyordum, tamam mı? Bir tane erkekle kadın kavga ediyordu. Kadın dedi ki, kız dedi ki önüme gelen ilk erkekle çıkacağım dedi.
Sonra.
Oradan da ben geçiyordum. Erkek dedi ki al buna çık dedi.
Sonra.
Kız dedi ki buna çıkacağım ama maymuna çıkarım dedi. Beni maymundan beter etti.
Maymuna benziyorum abi işte. Ne
Ya ben bu
<laughs> Onu sikim bomba. Canım otuz kaldı ya. Of Yusuf ya.
sizin yüzünden amına koyayım. Ben yaktım ama oraları.
Oğlum kilimi çalma lan.
Ya yürü lan. Çakal.
Hadi hadi git kur. Bomba kimde?
Öküz Berkay. Ne nerelerdesin?
Ha siktir, öldüm.
Ses.
Yusuf!
Mikrofon. <laughs> Hey. Ses.
Hey! Geliyor geliyor, lanet olsun geliyor.
Dur bekle, mikrofona bir şey oldu amına koyayım ya. Ses. Hey. Ses bir iki ses.
Geliyor lan, geliyor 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 geliyor.
La sana demiyorum, bir dur amına koyayım. Dur bir, sana demiyorum. Hey ses ses. Ananı sikeyim mikrofon senin. Ananı sikeyim.
Düzelir her şey, merak etme. Hadi kurun abi, kurun Yusuf. Ya inanamıyorum, o silahla nasıl ölebilirsin ya? Allah kahretsin be. Gerçekten kimlerle oyun oynuyorum ben ya? Of Allah'ım yardım et. Adam konuşmuyor amına koyayım. Düşmüş bir mikrofon derdine.
Ya mikrofon bozuldu bozuldu.
<laughs> Dan. Dır cibile top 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 yes yes yes. Cibile diş cibile w w w w yes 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 yes.
Ses ses ses. Hey.
Evet geliyor şu an.
Sikeyim kafana amına koyayım ya. Bu ne oğlum ya?
Ne oluyor lan?
Ya bu niye bozuk abi?
Ya, tak çıkar düzelir.
Tak çıkardım düzeldi. Mala bakalım. Angut gibi ölüyorsun. Amına koydum sala. Ölme artık ölme.
Oğlum Allah kahretsin ya.
<laughs> Rezil herif amına.
Yok orada kimse yok.
Nerede öldün o zaman?
O adam öldürdü mitteki. Öldü o adam da. Hadi plante plante.
Lente.
Yusuf sen de pus bir yer artık be gülüm. Yusuf çok sakat yerde duruyorsun. Adam short'tan gelirse yandın ama. Geliyor, short'tan geliyor galiba. Yok, short'tan birisi arkalıyor, bekle. Lan siktir lan.
Nasıl vurdum gördün mü? <laughs>
Yusuf Yusuf gösterme, A W P var Yusuf.
Oğlum öldüm ben amına koyayım.
Fuck you. İnşallah çözemez lan. Fuck off.
İzledin mi abini? Abi nasıl?
Kör oldum. Lan bir kişi vurdun lan.
İki kişi vurdum beyinsiz. Al üç olacak bak şimdi izle. üç kere hazır mısın? Al üç. Al üç, al üç. Abini izle abini.
Helal.
Amına kodum.
Helal. Alın bakalım. Hadi çocuklar long long long. Oğlum gene kilitlendiniz birbirinize ya.
Orospu çocukları gelseniz amına koyayım biriniz daha ya.
Ben şu an çok keyifsizim.
Neden?
Abi yeniliyoruz baksana beş üç.
Bekle daha beş üç be Allah Allah. Hayvan gibi sıkıyoruz amına koyayım adamı. <laughs>
Bir tane daha var. Yusuf ya niye gelmiyorsun desteğe? Neredesin Yusuf ya? Yusuf ne yapıyorsun, adamı yakıyorsun? Yusuf, Yusuf.
Ne oluyor lan?
Kendi kendini paramparça ettin resmen orada.
<laughs>
Bak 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 seyret. Sen bir geri zekalısın amına kodumu çocuğu. Yalnız aynı şeyi söyledik Yusuf, farkındaysan. Yusuf ne oldu sana Yusuf?
Gelin gelin gel Berkay. Orada ne yapıyorsun Berkay? Hayır pardon, hepsi B'ye gitmiş amına koyayım. Sen A'ya gelmişsin lan. Fuck you team, fuck you.
Ne oluyor lan?
Hepsi B'ye gitmiş. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you.
Az siktir be. Görmez dedim ama beni kezliyormuş adam.
Sana da fuck you amına koyayım.
Hızlı gidelim, hızlı alalım, bitirelim bu işi demek istiyor.
Oo, mala bak ölecek şimdi ama.
bir, bir B geçti. Oğlum ya Yusuf kaç önümden öleceksin?
Oo hareketlere bak.
Çok kötü öldüm be.
Nerede öldün rezil?
Short'ta. Ama agada şey var, otomatik var. Hiç gitme short'a. Yani o adam o otomatiği aldığı sürece biz yeniliriz, anladın mı? Bu, bu işte, bu silah, o bu silah, bu silah.
<laughs>
Adamın resmen içinden geçtiler. Bak bu da ölüyor, seyret. bir, iki.
Arkadaşlar bu tür videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanala beğeni atmayı ve like atmayı ve abone olmayı ve Berkay'a götten girmeyi.
Bu long var ya, bir şey söyleyeyim, tertemiz ha.
Emin misin? Bu fırtına önce sessiz oğlum bu. Çıkma çıkma çıkma, adam sikiyor. <laughs>
<laughs>
Tam götüm deliğinden geçti mermi amına koyayım. Bom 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 bom.
Plant. Bomba nerede ki? Allah belanızı versin. Amanıza koyayım.
Amına koyayım. Bir taşla iki kuş, enayi kuş.
Ben öldüm, bakma bana. Hiç gösterme, oradan A W P var bakıyor.
Hadi çık artık. Adamlar süreyi bekliyor amına koyayım.
Ölürsek de kime kalmış?
Ah be. Yusuf iyiydi ama olsun.
Yapamadım.
Ah siktir be. Kör oldum amına koyayım.
Yanıyorlar ha, yanıyorlar, yanıyorlar. Duydun mu sesleri? Yandılar. Hepsi yandı amına koyayım.
Yandı bir hepsi.
Oo!
Team Go B. Biz seninle long'ta kalalım. Team Go B. Yusuf sen nereye? Aha long'tan flash geldi. Adamlar long geliyor. Oo short'tan da geldi.
B'den de geldi göt veren.
Kimse gelmedi buradan. Yok kimse kalmadı. Herkes öldü. Kahretsin be, ben de öldüm.
Team back, back, back.
Yusuf ne yapıyorsun Yusuf? Çok değişik hareketler yapıyorsun ya.
Oğlum bunlar niye böyle oynamıyor? Amına koduklarım ya.
Muhabbet ediyorlardır kanka adamlar. Zaten üç tane dilsizle oynuyoruz amına koyayım.
Şor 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 şor.
Long da geldi.
Allah belanızı versin. <laughs> Berkay yine ne varsa biz, yine ne varsa bizde var amına koyayım.
Allah'ım. Beşini birden öldürürüm inşallah Allah'ım, hadi lütfen. Adamlar full B, full B adamlar abi, full B. Yusuf yaşıyor musun? Yusuf atma onu be abi, zaman kaybediyoruz. Hadi yürü.
Ne oldu lan öyle? Short.
Short short. yirmi beş adam vurmuşum. Oyundaki en çok adam vuran benim.
At at silah at bana, pompalıyı at. Nova olmaz lan.
Lan burada burada. At artık, vuracağım şimdi senin kafana ha. Çekil artık, vuracak seni.
Yusuf long geliyor. Yusuf bak hemen aç, hemen aç no scope. Yusuf sakın el vermek yok, hadi alalım on üç, on üç, on iki, on üç, on iki hadi. Bir kişi kaldı Yusuf, vur onu. Vurdular, kur. Evet. Oh Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Yusuf yapma öyle hareketler bak, atılırsın odadan.
<laughs> Tehlikeli amına.
Onlar bir maç kazanması lazım. Bizim dokuz, on, on bir, on iki, on üç, beş maç kazanmamız lazım. <laughs> Hayır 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 hayır. No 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 no. No. Four long.
Yes yes yes.
Four.
My long, my long.
The look ninja. Go long, okay?
Oğlum lan Berkay, benim bilgisayarda bir şey oluyor amına koyayım.
No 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 no. Aga kafa sallıyor bana.
Go go go.
Ne oldu lan?
Oyun attı amına koyayım.
<laughs> Allah kahretsin.
Sikim ne oldu lan?
<laughs> Go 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 deyip çıktın gittin ya. Yazıklar olsun sana ya.
<laughs> Oyun attı amına koyayım. Oğlum oyun attı lan beni. Anasını sikeyim böyle işin ya. Bu nedir abi ya?
Neden attı?
Ne bileyim amına koyayım. Ya Berkay senin kapat kafasını sikeyim, o ne öyle am armut gibi gidiyorsun amına.
Ah yenildik.
Al.
Aha, çok zor.
Ay amına görüm nasıl?
Çok zor, çok zor. Olmaz, olmaz.
Fuck you team.